Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Kado. Bugün Weka program tanıtımını anlatacağım. İlk önce içindekiler kısmı, e, Weka nedir, Weka kurulumu, Weka kullanımı, Weka'da ön işlem paneli, sınıflandırıcı paneli, kümeleme paneli, birleştirme paneli, seçim özellikler paneli, görselleştir, görselleştirme paneli, Experimenter KnowledgeFlow, Workbench, Simple C L I paneli. Ee, sonuç olarak sonuç sonuca bakacağız. Bir de kaynaklara bakacağız. İlk önce Weka nedir? Weka, Java dilinde yazılmış bir açık kaynak kodlu veri madenciliği ve makine öğrenme uygulamasıdır. Weka, veri madenciliği ve makine öğrenme için birçok araç ve algoritma içerir. Ve bu araçlar ve bu araçları kullanarak verilerin analiz, modellenmesi ve e, öngörü, öngörülere yapılması gibi işlemleri gerçekleştirmeye e, amaçlıdır. Weka kurulumu. Weka'yı bilgisayarımıza kurmak için resmi web sitesinde indirmemiz lazım. Java'yı bilgisayarınıza yükleyin. Eğer yüklü değilse e, Java'yı resmi web sitesinden indirebilirsiniz. Weka, e, Weka zip dosyasını bilgisayarınıza bir konuma çıkarın. Weka nokta jar dosyasını çift tıklayarak Weka'ya başlatın. Bu adımları uygulama olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce e, Google'da Weka download yazıyoruz. İkinci seçenek Weka'nın resmi sitesi. Karşımızda bu sayfa çıkıyor. Menü kısmından software seçeneğe basmamız lazım. Sonra da aşağıda e, Get Started menüsünden download butonuna basıyoruz. Burada ise arkadaşlar e, benim benim işletim sistemim Windows. Ben Windows'unkini indireceğim. Click here to download. Ben buraya tıklamamız lazım. Tıkladıktan sonra bize bu sayfaya götürüyor. beş saniye beklememiz lazım. beş saniye bekledikten sonra e, indirebiliriz. Ben desktop'ta yeni bir klasör açacağım. Weka Weka diye burada kaydedeceğim. Weka indikten sonra bu şekilde iniyor. Dosyayı açacağız. Burada next kabul ediyorum. Next, next, next.
Şimdi Weka bilgisayarımıza iniyor. Finish'e bastığımız zaman işlem işlemi tamamlıyoruz. Sonra da burada Weka'ya bastığımız zaman, Weka'yı aradığımız zaman şu Weka'nın arayüzü bu şekildedir. İlk önce Explorer kısmı var. Explorer kısmı verilerimizi çeşitli kaynaklardan local, web, database ya da uygun bir dağılım ya da problem türen, e, türüne göre generate ederek yükleyebileceğimiz, keşfedebileceğimiz ve ön işlem süreçlerinden geçirebileceğimiz kısımdır. Explorer kısmı altı bölümden oluşmaktadır. Ön işlem paneli, sınıflandırıcı paneli, kümeleme paneli, birleştirme paneli, seçim özellikler paneli, bir de en son olarak görselleştirme paneli. İlk öncesi ön işlem paneli, pre-process paneli, veri kümenize çeşit, çeşitli ön işleme etkinlikleri uygulamanızda izin verir. Bu teknikleri filtreleme, normalleştirme, öznitelik seçme ve özellik çıkarma gibi işlemler içerebilir. Pre-process panelinin ayrıca veri, veriyi görselleştirme ve temel istatistiksel analiz yapma gibi işlemler için de kullanabilirsiniz. Örneğin her öz niteliği ortalamasını ve standart sapmasını hesaplama gibi. Buradan Explore kısmından geç, e, basıyoruz. Burada pre-process kısmını görebiliriz. Kullanmak için ilk önce veri seti girmemiz lazım. Open File'da e, Weka'nın sunduğu datasetlerini kullanacağım ben. O datasetlere e, program file, e, sonra Weka dosyası, buradan data, burada görebilirsiniz datasetleri. Ben iris datasetini kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, ilk önce current resolution kısmında e, datasetimizin adı, kaç tane veri olduğunu, datasetin ağırlığı, bir de özellikleri. Burada da parametreleri görebiliriz. İkinci kısmı ise sınıflandırıcı paneli. Weka içerisinde yüklü olan sınıflandırma algoritmalarından herhangi birisinden kullanarak mevcut veri kümesi üzerinden bu ekrana e, marifetiyle sınıflandırma yapabiliriz. Ayrıca bu ekranda test ve sağlam ve sağlama validation için e, ayrı küme kullanarak da mümkündür. Örnek algoritmalar: karar ağacı, S V M, Y S A, Logistic Regression, e, Bayes ağları, Bayesian e, algoritmaları mevcuttur. Sınıflandırma paneli ise ikinci panel. Buradan erişebiliriz. Burada gördüğünüz gibi birçok algoritmamız var. Örneğin araç algoritmaları, buradan erişebiliriz. Start tuşuna bastığımız zaman algoritma veri setimizin üzeri çalışmasını görüyoruz burada. Kümeleme ekranı ise bu ekranda kullanıcı veri setlerini kümeleme yöntemleri kullanarak sınıflandırma imkanı sunar. Kullanıcı veri setini kümeleme yapmak istediği sütunları seçebilir ve kümeleme algoritmalarını uygulayabilir. Kümeleme sonucunda oluşan e, kümelerin görselleştirmesi da bu ekranda seçenekler arasından yer alır. Örnek algoritmalar e, K-means, X-means, web algoritmalar. Birleştirme paneli. Birleştirme paneli bu panel kullanıcıyı birden fazla veri setini birleştirmek imkanı sunar. Kullanıcı farklı veri setleri seçebilir ve bu veri setleri birleşmek birleştirmek için birleştirme yöntemlerini uygulayabilir. Birleştirme paneli sayesinde kullanıcı farklı veri setlerinden elde edilen bilgileri bir arada analiz edebilir. Buradaki örnek algoritmalar a priori, pre-a priori web algoritmaları. Seçim özellikler paneli. Seçim özellikler paneli bu, bu panel kullanıcıya veri setini en önemli özellikleri seçme imkanı sunar. Özellik seçim veri madenciliği sürecinde önemli bir adımdır. Çünkü veri setinin yer alan özellikleri çoğu, çoğu modelin performansını etkilemez. Özellik seçim ile veri setinde yer alan önemsiz özellikleri atılabilir ve modelin performansı artılabilir. Seçim özellikleri paneli sayesinde kullanıcı veri setinde yer alan özellikleri filtreleyebilir, karşılaştırabilir ve seçebilir. Select Attribute, özellik seçim. Buradan erişebiliriz. Son panelimiz ise görselleştirme paneli. Görselleştirme paneli, bu panel kullanıcıya veri, veri setlerini görsel olarak analiz etme imkanı sunar. Görselleştirme paneli sayesinde kullanıcı veri setini yer alan özellikleri arasındaki ilişkileri, veri, dağıl veri dağılımlarını ve kümele, e, kümelerin yapısını görsel olarak inceleyebilir. Bu panel veri madenciliği sürecinde önemli bir adım olarak görülür. Çünkü kullanıcı veri setin, setinde yer alan bilgileri daha kolay e, anlayabilir. Görselleştirme paneli sayesinde kullanıcı veri setinde e, yer alan bilgileri daha iyi kavrayabilir ve modelin performansını artmak için gerekli değişiklikleri yapabilir.
Burada ise görselleştirme panelimiz. Şuradaki rakamları oynayarak daha net görsel şeklini alabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi. Experimenter, Experimenter kısmı kurula, e, kurulan modellerin ait istatistiksel testlerini yapıldığı, oluşan performanslarını kıyasladığı veya kıyasladığı ve elde edilen çıktıların veri tabanı ve diğer ortamlara aktarıldığı kısımdır. Experimenter kısmı ise Explorer kısmının hemen altı. Bastığımız zaman hemen çıkıyor. KnowledgeFlow kısmı drag drop, yani sürekli e, sürükle bırak veri madenciliğinin modellerini kurabileceğimiz kullanıcı grafiği arayüzüdür. Graphical User Interface kısmıdır. E, nodeleri stream üzerine sürükle bırak ile modeller, modellerinizi e, basitçe oluşturabilirsiniz. KnowledgeFlow kısmı ise Experimenter kısmının altında. Böyle bir arayüzü var. Workbench kısmı Weka'ya ait tüm fonksiyonları ve modellerin ulaşabileceği ve parametreleri parametrelerini ayarlayabileceğiniz kısımdır. Bu kısımdan ileri düzeyi değişiklikleri yapabilirsiniz. Bu kısım ise hemen e, KnowledgeFlow'un altı, Workbench. Bu kısımda şöyle arayüzü var. Son kısmı ise Simple C L I kısmı Weka işlevlerin doğrudan çalıştırmak için sağlanan basit bir komut satır arayüzüdür. Command Line Interface olup mevcut model çağırma ve parametreleri ayarlama işlemlerini komut isteme kısmından yapabileceğiniz bir arayüzüdür. Sonuç olarak Weka'nın kullanımı amacı arkadaşlar karar vermede yardımcı araç olarak kullanmaktadır. Özellik, özellikle veri madenciliği problemlerini çözmek için kullanabileceğimiz açık kaynak kodlu yazılımlardan birisidir. Kullandığım kaynaklar. Son olarak teşekkür ederim.